Pis domuz! Hani eve bırakacaktın beni?
Ya gel biraz oturalım.
Annem babam merak edecekler.
Yok canım, uyumuşlardır onlar, gel.
Ah, yaramazlık yok ama.
Yok yok, söz. Gel şöyle.
Evde kimse yok mu?
Merak etme, yalnızız. Bizden başka hiç kimse yok. Ne güzel şeysin sen. Şşt, şşt, şşt. Ben sonra ararım seni. Hadi. Güle güle. Aslan abicim benim, hoş geldin.
Hoş gördük canım kardeşim benim. Gel bakayım seni bir öpeyim. Aslan gibi olmuşsun maşallah.
Nasılsın abicim?
Mahmut!
Canım. Yengen de burada oğlum.
Hoş geldin yengeciğim.
Hoş bulduk. Otur bakayım.
Otur bakayım, otur, otur.
Sen de şöyle otur.
Peki canım. Şöyle oturayım.
Neredeydin bu saate kadar?
Ee, dolaştık arkadaşlarla.
Heh, kimdi o kız?
Ee, şey...
Nişanlın mıydı?
Ha? Yok canım, nişanlım olur mu hiç?
Ya!
Ee, e, Londra nasıldı? Neler aldınız bana?
Sana ve nişanlına öyle hediyeler aldık ki görme. Hanım göster kızın gerdanlığını da görsün.
Mahmut!
Canım.
Dur bakalım. Önce biz kızı bir görelim.
Evet, evet. Yarın görelim.
Yarın muhakkak görecek misiniz?
Tabii. Kaç gündür işi gücü boşladık. Yarın inşallah kızı göreceğiz, akşam uçağına da gideceğiz.
Ha. Hayır, olamaz. Ee, yani yarın belki bulamam da.
Canım nasıl olur da insan nişanlısını bulamaz?
Ben bilhassa nişanlını ve ailesini tanımak için uğradım buraya. Nasıl bir şey?
Şey... E, çok güzel bir şey yengeciğim öyle. Sarışın, uzun boylu.
Ailesi nasıl?
Ee, İstanbul'un en eski ailesi.
Hmm.
Sen eskiliği boş ver, paraları var mı paraları?
Alo? Seçil sen misin? Hı hı, benim Ferdi.
Hayrola?
Dinle beni tatlım.
Bana bir nişanlı lazım.
Ya, teessüf ederim. Sen kendine başka bir kukla bul.
Alo, Sevim? Ben Ferdi. Sevgilim, öperim seni.
Nah öpersin eşşoğlu eşek!
Kimdi?
Elinin körü!
Metin, Metin uyan, uyan mahvoldum!
Hmm. Ne var be?
Uyan ulan! İntihar edeceğim.
Ha? Bende tabanca yok ki.
Dalga geçme, akşam abim geldi. Nişanlını göreceğim diyor.
Ne? Yok be, yandık desene.
Hı hı. Hadi bana bir nişanlı bulalım.
Ha? Peki peki, hadi eyvallah. Bu kız da yanaşmadı arkadaş.
Felaket, ne yapacağız şimdi?
Sen ayvayı yedin, kızların hiçbiri yanaşmaz bu işe.
Hadi lan öyle sen de be.
Merhaba abiler.
Oo, ne haber bulunur?
Sigaraları getirdim de.
Bana bak Nuri, sende mavi gözlü, sarı saçlı, uzun boylu bir kız bulunur mu?
Dalga mı geçiyorsun lan?
Bulunur.
Doğru mu söylüyorsun lan?
Niye bulunmasın? Ne yapacaksınız kızı? He?
Ferdi'ye bir saat için bir nişanlı lazım da.
Hı hı.
Ferdi abiye mi? Oo, o zaman sahide mi bulunur?
Sarışın olacak ama.
Hem de mavi gözlü.
Tas tamam.
Derviş Başak'ın kızı olduğunu söyleyecek.
Şu, şu milyonerim mi?
Evet.
Ulan Derviş Başak da nereden çıktı şimdi?
Sabahleyin kimin kızı diye sordular. Gazetede Derviş Başak'ın resmini gördüm, onun kızı dedim.
Hadi Nuri fırla, bir saate kadar Ferdi'nin evinde olacak kız.
Tamam.
Ne var?
Öp, öp elimi.
Niyeymiş o?
Senin o çocukla tanışmak için ne, ne verirsin?
Ah, Canımı bile veririm.
C canına lüzum yok. E, e, elimi öp kafi.
Sahi mi söylüyorsun?
Şu halimize bakın. Kahveci çırağının eline kaldık. Boşuna bekliyoruz. Nereden bulsun aradığımız kızı? Kaçak sigara mı bu?
Belli olmaz, becerikli olandır.
Belki daha gelir.
Gelmez. Gelmeyecek de. En iyisi abime işin doğrusunu söylemek.
Böyle rezalet görmedim. Saat üçte geleceklerdi, dört buçuk oldu. Daha ne kadar bekleyeceğiz nişanlı hanımı? Mahmut!
Canım!
Sana soruyorum. Uçak neredeyse kaçacak. Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Canım ne bileyim, dur hele biraz daha bekleyelim. Hıh, geldi mi?
Gelmedi.
Canım, nerede kaldı senin bu nişanlı?
Bak abi, aslında...
Aslında bu kadar bekletmek çok ayıptır.
Evet!
Kemal, gelenlere bak! Allah be, kıza bak, istediğimizden de iyisi.
Ale, Ale, Alev ablayı getirdim.
Bak abi, geç şöyle otur. O beklediğiniz nişanlı... Nişanlım geldi!
Hele şükür gelebildi.
Aslan yavrusu! Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz değil mi?
Ha? Nuri biraz anlattı.
Bu hanım kim?
Ya, ya yalnız mı getirecektik gül gibi kızı evinize teyzesi dersin?
Şu yüzükleri takalım. Unutmayın, çok sevişiyoruz.
Biliyorum.
Ünlü milyoner Derviş Paşa'nın kızısınız.
<laughs> Tesadüfe bakın. Hakiki babamın adı da Derviş.
Ya, e, gelin, daha fazla bekletmeyelim bizimkileri. Gelin. Ha, ismin neydi?
Alev.
Benimki de Ferdi.
Biliyorum.
Abicim!
Vay efendim, kimler gelmiş?
Tanıştırayım. Nişanlım Alev, yengem.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Abim.
Hoş geldiniz güzel kızım.
Hoş bulduk efendim.
Aman ne şeker kız, Allah bağışlasın.
<laughs> E, Teyzem efendim.
Nasılsınız hanımefendi?
Sağlığın ablacığım.
Ah! Ee, buyurun, oturalım.
Buyursunlar, siz şöyle buyurun teyze hanım. Ben de şöyle oturayım bari.
Hmm.
Oğlum alkol versene misafirlere, değil mi?
Viskinizi nasıl alırsınız?
Vallahi bizim pazarda bir kahveci var, buluyor hergele.
Ah, <laughs> çok şakacısınız.
Çok şeker bir kız değil mi?
Evet, evet de teyzeyi pek gözüm tutmadı. O ne biçim konuşma öyle?
Canım belki sosyetede adet böyledir.
Ha, saçmalama! Hem bana kalırsa bugün gitmeyelim de akşama ailesini daha iyi tanıyalım ha?
Nasıl istersen.
Ben biraz saçmaladım galiba.
Evet ama ne yapalım?
Geliyorlar.
Rahatsız olmayın canım. Sevgili gelinime küçük bir hediye. Güle güle kullan yavrum.
Ee, beni utandırıyorsunuz. Çok kıymetli bir şey bu.
Yok canım, topu topu kırk bin kayma kadar bir şey saydık bu merede.
Yuh be!
Beyefendi neyle meşguller?
Kim?
Eniştem mi? Şey...
Ha, şey o!
E, doktor!
Oh, ya!
Abi uçağı kaçıracaksınız.
Ee, biz yengenle karar verdik, kalıyoruz.
Kalıyor musunuz?
Ya, bu akşam şöyle bir gelinimle yiyip içmeden gitmeye gönlümüz razı olmadı.
Böylece küçük hanımın ailesini de tanımış oluruz.
Ama bu akşam imkansız.
Niye?
Babam, babam hasta, gelemez.
Ha, geçmiş olsun. E teyze nenen işten gelir canım.